Buraya şereflendiren dava insanlarımıza sesleniyorum. İmralı'ya gitmeme izin veriyor musunuz? Sağ olun.
Evet komutanım, buradan yetmiş milyona mesajınız nedir?
Mesajımı gönderiyorum şu an. iki bin üç bin on sekiz rakımlı Kuzey Irak'tan benim için çok değerli olan bir şeyi paylaşıyorum. Kızımın, sekiz günlük kızımın kıyafeti.
Aa.
Onunla kokuyorum, moral buluyorum. Ve tüm yaşama azmimi ayakta tutuyorum.
Evet komutanım. İnşallah sağ salim kavuşacağız siz kızınıza.
Mesaj buydu.
Ki bu cennet vatanın uğrunda olmaz ki feda. Şüheda fışkıracak köprüye sıkışan şüheda. Canı, cananı, bütün varlığını feda. Etmesin tek vatanından bir dünyada.